Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu zamanı nasıl verimli geçirebiliriz? Bildiğiniz üzere bir zaman var ve bu zaman geçiyor. Her geçen saniye ileriye doğru akıyor. Ve biz şu an yaptıklarımız yarın veya ertesi gün bize ya artı ya da eksi olarak dönebiliyor. Bu noktada zamanı yönetmek, özellikle şimdiyi yönetmek, olduğumuz anı yönetmek çok önemli oluyor. Yani bunu nasıl yaparız? Bundan biraz bahsedeceğim. Şöyle arkadaşlar, atıyorum yaptığınız şeyle ilgili zaman geçirmeniz gerekiyor. Örnek benim şu an YouTube çekmem ve bunu birkaç saat sonra YouTube'a yüklemem gibi veya sizin bunu gelecekte izlemeniz gibi. Öyle arkadaşlar, yani şu anki zamanı YouTube çekerek en azından kendim için verimli geçirmiş oluyorum. Ve bunun getirisi siz izleyince oluyor. Yani şu şekilde siz bunu izledikçe bana fayda sağlıyor bu video. Ama şöyle bir şey olabilir. Ben şu an video çekmiyor olabilirim. Ve yatağımda uzanmış film izliyor olabilirim. Bu durumda zamanı kötü yönetmiş ve verimsiz yönetmiş oluyorum. Tabi dediğim gibi bu noktada yaptığınız şey önemli. Bir getirisi olması lazım. Ben bunu kimse izlemeyecekse çekmemin bir faydası yok. Bu yüzden bunu siz izleyin diye video çekiyorum. Yani aslında geleceğe bir nevi yatırım yapmış oluyorum. Yani bu basit görülen şey aslında her şeyde kullanılabilir. Her işte kullanılabilir. Bunu örnek olarak verdim tabii ki de. Siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Dediğim gibi mesela bugün bir şınav çekersin, getirisi yarın olur. Çünkü yarın atıyorum işte veya farklı bir şeyde ağır kaldırman gerekiyordur. Ve aralarında en güçlüsü sensindir. Neden? Çünkü sen şınav çektin. Dün akşam şınav çektin veya ondan önce spor yaptın. Yani bu şekilde arkadaşlar zamanı iyi yönetirsek en azından günde 1-2 saatimizi kendi hobilerimize veya kendimizi geliştirebileceğimiz şeylere verirsek bu en azından gelecekte bize fayda sağlayabilir. Ama biz bunu Boş geçirirsek veya boş dediğim tabii ki de boş geçirilmez de zaman. Yani verimsiz geçirirsek bunun getirisi olmaz. Eksisi olur mu? Eksisi değişebilir. Ha olur ha olmaz. Eksisi illa olur yani günümüz dünyasında ya çalışacaksın ya çalışacaksın mantığı var. Bu olmadığı zaman eksi olabiliyor. Tabii ormanda yaşıyorsanız öyle bir sıkıntı yok. Çalışmasanız da olur. Karnınızın doyması yeterli. Ama günümüz dünyasında illa bir getiri olmak, gelir olmak zorunda. Bunun için de çalışmak lazım. Ve farklı şeyler yapmak lazım. Bundan dolayı zamanı iyi yönetirsek gelecekte daha iyi şeyler olabilir bizim için. Ama yaptığımız şey kötü sonuçta verebilir. Bu değişebilir ama sonucun iyi veya kötü olmasını boş verip sadece o işe yönelmek daha mantıklı. Her neyse, video bu kadardı. Abone olup yorum like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.